Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberan-ı izamın, bir cümle evliya-i kiramın ervah-ı pak-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ervahına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, hususiyle yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize Esma-i Hüsnâ şerhinden devam ediyoruz. Bugünkü esmamız ES-SEMÎ' Celle Celaluhu. ES-SEMÎ' kainattaki her sesi içte saklasın yahut açıkça söylesin, duyan, gizliyi, fısıltıyı bile işiten demektir. Enbiya suresi dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Peygamber, benim Rabbim gökte ve yerde söyleyen, her, söylenen her sözü bilir. O her şeyi işitir, her şeyi bilir dedi. Yine Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, şayet kullarım sana benden sordularsa gerçekten ben çok yakınımdır. Bana dua edince Duacının duasını kabul ederim. O halde onlar da benim davetime koşsunlar ve bana hakkıyla iman etsinler ki doğru yol üzere gidebilsinler, arzularına doğruca erebilsinler. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de kuluna şah damarından daha yakın olduğunu, onun kendisine her seslenişini Rabbim diyerek yalvarışını duyduğunu ve bizzat o duaya cevap verdiğini söylüyor. Çünkü o kainattaki her sesi işitendir. Es-Semi'dir o. O muhteşem sanatkar yarattığı insanoğluna Semi' isminin tecellisiyle kulak ve işitme duygusu vermiş ve kendisini bilsin demiştir. Kaldı ki insan ancak Allah'ın izin verdiği kadar duyabilmekte, kulak ancak belli dalga boyundaki sesleri algılayabilmektedir. Ama insan kendi duyabildiği sesin dalga boyunun altında ve üstündeki seslerin de var olduğunu bilmekte ve kabiliyet sahasının dışında muhteşem bir alemin varlığını sezebilmektedir artık bugün. Toprakta çatlayan tohumun, embriyoda bölünen hücrelerin, damarlarda akan kanın, karanlıkta sürünen minicik hayvancıkların, mikroskop altındaki virüsün çıkardığı sesleri duymazken, makro alemdeki seslere de kapalıdır kulaklarımız. Ama o yüce Yaradan her sesi işitmekte. Yarattığı tüm alemi emrine verdiği, halifesi kıldığı kulunun da her sözünü kayda geçmektedir. Her insanın ses dalgası parmak izi gibi kendisine özgü olup, bugünün ilmi ses dalgalarının kaybolmayıp atmosferden muhafaza edildiğini göstermiştir. Bu da Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden biridir. Kaf suresi on altı ve on sekizinci ayet-i kerimelerde andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Ve biz ona şah damarından daha yakınız. Onun sağında ve solunda oturmuş iki melek zabıt tutarken insan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, dediklerini zapt eden bir melek hazır bulunmasın.
Yani estağfirullah. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ayet-i kerimesi. Kendisine verilen işitme duygusu ile Rabbinin Semi' ismini tefekkür eden insan bilir ki o Semi' ve Basir olan Yüce Yaradan karanlık bir gecenin yalnızlığında ellerini Rabbine açmış sessizce ağlayan kulun içli yakarışlarını işitip ona cevap verendir. Araf suresi elli beş. Rabbinize yalvara yalvara ve gizlice dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Öyle bağırıp çağıran duada onları sevmez diyor ayet-i kerime. Taha suresi yedinci ayet-i kerimede. Sen Allah'a ettiğin dua ve zikirle sesini yükseltsen de yükseltmesen de Allah birdir. Çünkü o şüphesiz gizliyi de gizlinin gizlisini de bilir. Kulunu asla yalnız bırakmayan, ona doğru yolu gösterip nefsinin kendisine fısıldadıklarını dahi bilerek kendisini vekil edinen kulun, nefsinin, şeytanın ve şeytan hükmündeki insanların dürtü ve vesveselerinden koruyandır o. Yine Taha suresi ayet on üç on dört. Ben seni peygamberliğe seçtim. Şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Estağfirullah. Ve ene ahtartuke festemi' lima yuha inneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni ve akimis salate li zikri ila ahiril ayet. Sevgisiyle sarmaladığı kulunun o muhteşem dizaynlı işitme organını kendisini dinlemede kullanmasını öğretendir o. Cennet ve cemali ilahiye varılacak yolu gösterendir o. O semi' olan Allah insanı ancak güzeli, doğruyu, hakkı duymak, dinlemek ve yaşamakla mutlu olacak şekilde yaratmıştır. Her nimetin şükrü o nimetin yaratılış hikmeti doğrultusunda kullanmakla yerine getirilir. İşitme nimetinin şükrü de o hak kelama kulak vermekle eda edilir değerli kardeşlerim.
Hazreti Allah Celle Celaluhu yine Kaf suresi, Kaf suresi ayet kırk bir kırk iki. Bir münadi, yani İsrafil'in yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. O gün insanlar o çağrıyı gerçek olarak duyarlar. İşte bugün kabirlerden çıkış günüdür buyurarak kulunu sura üfürülüp huzurda toplanılacak o dehşetli gün için ikaz eder ve uyarıları doğrultusunda yaşayan kullarını sevgi esintileriyle sarmalayıp onlara ebedi saadet yurdu olan cenneti hazırlar. Yine Meryem suresi altmış iki. Onlar orada boş bir söz işitmezler. Ancak selam işitirler. Orada sabah akşam rızıkları da hazırdır. Ey Rabbimiz! Sen günahların eksiklik ve yanlışlıkların ıssız bir çöl, çöle çevirdiği gönül dünyamızı rahmet esintilerinle sadece sana yönelen yakarışlarımızı işiterek gül bahçesine çeviriver. Ey Semi olan Rabbimiz! Bizi sana davet eden o muhteşem rehberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sesini asırlar ötesinden gönül kulağıyla duyarak Nebi'nin davetine icabet edenlerden eyle bizleri. Bizi Semi isminin tecellisiyle yalnız o en güzel sözü dinleyen, o en güzel sese, o en güzel söze kulak verip yalnız güzel söz söyleyenlerden ve rızan doğrultusunda yaşayanlardan eyle bizi Allah'ım. Her kim dünya sevabını dilerse bilsin ki hem dünyanın hem de ahiretin sevabı Allah katındadır. Allah hakkıyla gören, hakkıyla işitendir. Nisa suresi ayet yüz otuz dört. El-Basir Celle Celaluhu. Semi' Es-Semi'u El-Basir Celle Celaluhu. El-Basir, her şeyi gören, her şeyin hakikatini gören, bilen, hiçbir şey kendisinden saklanamayan, yapılanları tek tek zapt edip muhafaza eden demektir. El-Basir sözlükte görmek, bilmek ve sezmek anlamınadır.
Kur'an-ı Kerim'de Basir ismi dört ayrı anlamda sezen, gözüyle gören, kesin delil sayesinde gerçeği idrak eden ve ibret gözüyle bakan anlamlarında kullanılır. İnsanoğlunun görmesi Allah'ın Basir isminin tecellisidir. Ve insan Allah'ın kendisine bahşettiği bu büyük lütuf ile yirmi birinci yüzyıl ilminin hala çözemediği muhteşem dizaynlı görme organı gözü sayesinde etrafını müşahede eder. Allah'ın görmesi ise bizim idrak boyutumuzun çok ötesindedir. Uydu gözler yapıp dünyayı uzaydan gözetlemeyi başarabilen bugünün insanı ancak tefekkür ederek Rabbinin nasıl görebildiğini düşünebilir. İnsan ancak içinde bulunduğu ortamda ve aydınlıkta etrafını görebilir. O yüce Yaradan ise kulunu içinde bulunduğu odayı, o odanın içinde bulunduğu evi, evin yerleştiği şehri, o şehrin içinde bulunduğu memleketi, o memleketin dahil olduğu kıtayı, dünyayı, dünyayı taşıyan uzayı, uzayın içinde bulunduğu kainatı da görmektedir. Çünkü o Kehf suresi yirmi altıncı ayetin kerimesinde belirtildiği gibi o ne güzel görendir. Ey kapkara bir gecede simsiyah bir taş üzerindeki kapkara bir karıncayı veya daha da küçük bir yaratığı gören ve onun da rızkını veren Rabbim, Basir ismine sığınarak sana yalvarıyoruz. Görüşümüzü Kur'an-ı Kerim ile aydınlat ve bizleri basiret sahibi kıl. En'am suresi yüz üçüncü ayet-i kerimesinde gözler onu ihata edip kuşatamaz. O ise bütün gözleri ihata edip kuşatır. O lütuf sahibidir, her şeyden haberdardır buyurarak kuluna kendini tanıtan Rabbim. Seni seviyoruz Allah'ım. Ey Rabbim! Ali İmran suresinde yüz elli altıncı ayet-i kerime hayat veren de öldüren de Allah'tır. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir buyuruyorsun. Ey Rabbimiz! Bakara suresi yüz onuncu ayetinde kulunun yolunu çiziyor, ona sana varılacak en doğru yolu sevgiyle öğretiyorsun.
Siz namazı hakkıyla kılmaya bakın ve zekatı verin. Kendi nefsiniz için önden her ne hayır yapıp gönderirseniz Allah katında onu bulursunuz. Muhakkak ki Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Ey Rabbim! Sana inanan kullarını, senin rızan için yaşayan ve senin hoşnutluğunu kazanmak için salih ameller işleyen kullarını ebediyetin serinliğiyle rahatlatıyorsun. Ali İmran Suresi on beşinci ayet-i kerimede de ki size o istediklerinizden daha hayırlısını haber vereyim mi? İtikadi ve ameli yanlışlardan korunan kullar için Rablerinin yanında cennetler var ki altlarından ırmaklar akar. İçlerinde ebedi kalmak üzere onlara hem tertemiz eşler var hem de Allah'tan bir rıza vardır. Allah o kulları hakkıyla görücüdür. El-Basir olan Rabbimiz, insanlar görmese de, görüp de kıymet bilmese de, kulunun zerre miktarı yaptığı hayrı, iyiliği görüp boşa götürmeyip amel defterine kaydeder. Ey basir olan Rabbim, sen kulunu görensin, sen kulunu bilensin ve sen kulunu sevensin. Sen kulunu sevdiğin için Basir isminin tecellisiyle ona gözler bahşeden ve gerçekleri Kur'an-ı Kerim ışığında görebilmesi için basiretini açansın. En'am suresi ellinci ayet-i kerimede de ki kör ile gören bir olur mu? Hiç düşünmez misiniz? Yine En'am suresi yüz dört. Muhakkak ki size Rabbinizden basiretler, hak deliller, salim kalbin kavrayıp kabul ettiği hakikatler geldi. Artık kim hakkı görürse faydası kendisine, kim de körlük ederse zararı kendisinedir. Ben sizin bekçiniz değilim. Hud suresi yirmi dört. Bu iki ayrı grubun müminlerle kafirlerin meselesi kör ve sağır ile gören ve işiten gibidir. Bunlar hiç eşit olabilirler mi? Hala düşünmeyecek misiniz? Biz aciz kullarını Basir isminin aydınlığında görenlerden eyle Allah'ım. Gözlerimizi Kur'an-ı Kerim'i okuyan gözlerden, ayetlerini anlayıp hayata geçirenlerden eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri gözlerini kainat kitabına çevirip seyredenlerden, Her yaratılmıştan ibret alıp tefekkür edenlerden eyle. Sonra gözünü tekrar tekrar döndür. Bak, göz aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. Mülk Suresi ayet dört. Ya Rabbi, bizleri bu ayet-i kerimenin manasını yaşayıp, gözünü kainat şaheserine çevirip, eşsiz sanatın karşısında aciz ve bitkin ruhlarımızı sana yöneltenlerden eyle. Allah'ım bizi Esma-i Hüsna'nı öğrenip hayatına geçirenlerden eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.